Uzun bir aradan sonra ikinci videomuzu çekiyoruz. Belirttiğim gibi sizlerle ayrı kalmak beni çok üzdüğü için ta İstanbul'dan Bodrum'a bilgisayarımı getirttirdim, kargolattırdım. Geçen senelerde yapmadığım güzel şeyleri yaptırdım. Yeni monitör daha aldım. Onun da inceleme videosu öteki Tekno Yaşam YouTube kanalına gelecek. Şimdi arkadaşlar, e, incelemede Amerikan en çok merak edilen Am-, e, kruvazör sınıflarından biri olan Amerikan kruvazörlerini izleyeceğiz arkadaşlar. Ben burada yarım bıraktığım Des Moines ağacını yeniden kasmaya başladım. Des Moines ne demek? Oyuna yeni başlayanlar belki Des Moines yazdığı için, e, bilmeyebilirler. Des Moines bu arkadaşlar. Des Moines'i Des Moines diye okuyorlar. Şu ağacı kasıyoruz. Amerikan ağacını buradan sonra böyle buraya kadar kasmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Buradan ben Des Moines sınıfını şu an kasacağım. Ee, aslında buradan Worcester'a gitme niyetim çok fazlaydı. Hani çok seri sıkabilen, çok iyi yakabilen, e, güzel bir gemi Worcester. Fakat, e, ben Des Moines ağacını öncelikle kasmayı tercih ettim şu anda. E, ileride Baltimore'u açacağız. Şimdi New Orleans nasıl bir gemi arkadaşlar? New Orleans efsane güzel bir gemi. Ee, nasıl efsane bir güzel gibi? Güzel hızlanıyor. Manevra kabiliyeti çok iyi. Dön, dönmeleri çok iyi. altı nokta dokuz saniye dümen kırma süresi var arkadaşlar. Çok iyi. Yani tam hızda giderken çok, e, güzel bir şekilde kite'layabiliyorsunuz. Sağ sol yapabiliyorsunuz. Azami hızı fena değil. otuz dört nokta bir. Geminin gizliliği güzel. on nokta sekiz kilometre. yedinci seviye bir kruvazör için güzel bir gizlilik. Uçak savar savunmaları gerçekten çok etkili arkadaşlar. Ee, tabii takacağınız sancaklarla bunu daha da arttırabiliyorsunuz. Yani şurada uçak savar sancağı var mesela şu. Şunu da taktığınız zaman bir tık daha etkili bir uçak savar savunması oluyor ve ger- onun dışında arkadaşlar ana bataryaları iki yüz üç milimlik toplar. Ee, bu seviyede gerçekten çok etkili kruvazör topları iki yüz üç milimlik. Gördüğünüz gibi on üç saniyede yükleme süresi var. Maksimum hasarı yanıcılarla iki bin sekiz yüz, delicilerle dört bin altı yüz. Sek-, merminin gidiş hızı sekiz yüz elli üç delicilerle, yanıcılarla da sekiz yüz yirmi üç. Yanıcılar biraz yavaş sıkıyor. Yani yanıcı mermiler gerçekten sekiz yüz yirmi üç biraz yavaş. Ama deliciler fena değil. Ben dün bu gemiyle onun videosunu eğer, e, çekmeye çalışacağım, bulabilirsem bu videoya ekleyeceğim. on altı kilometreden Ranger uçak gemisine tek salvoda altı köşk attım arkadaşlar. Başka bir yine başka bir kruvazöre de tek salvoda yedi kilometreden altı köşk attım. Ee, biraz yan yakaladım adamları. Ama uçak gemisine on altı kilometreden altı köşk atmak gerçekten çok etkileyiciydi. Menzili fena değil arkadaşlar. on altı nokta iki kilometre. Yani Rus kruvazörlerine karşı biraz kısa kalıyor ama on altı nokta iki işinizi görür.
Onun dışında arkadaşlar bu kruvazör ağacında torpido yok. Torpido atma olayı yok. Denizaltılara karşı uçak gönderebiliyorsunuz. Zırh düzenine gelecek olursak arkadaşlar, zırh düzeninde size uzun lafın kısası şöyle söyleyeceğim. Ee, geminin bu gemiyle kruvazörlere, zırhlılara kesinlikle yan göstermeyeceksiniz arkadaşlar. Yani, e, şeye yan gösterebilirsiniz. Yine kruvazörler belki bir nebze kurtarabilirsiniz ama zırhlılara kesinlikle yandan yakalanmayın arkadaşlar. Kesinlikle. Komutan yeteneklerine gelecek olursak bunun kaptanı şu an bende on bir level bir kaptan var. Burada, e, ağır bir kruvazör olduğu için bu benim gözümde dişleri yağlayın zaten önerilen yeteneklerde var. Yakma özelliği olduğu için bakın yakma, e, tahrip uzmanı komutan yeteneğini de koydum. Ateş gücü yakma olayını size göstereceğim. Hedefte yangın çıkarma şansı yüzde on beş. Yani yüz Rus kruvazörü Shchors'tan yüzde iki daha fazla yakma kapasitesi var. Ama Rus kruvazörünün mermileri dokuz yüz elli ile giderken bu sekiz yüz yirmi üç ile gidiyor. Ve Rus kruvazörü sekiz saniyede sıkarken bu on üç saniyede sıkıyor. Hani o arayı fazlasıyla zaten Rus kruvazör ağacı kapatıyor yakma oranını, e, ve daha hızlı sıkmasını. Burada, e, önerilen yeteneklerde şu odaklanmış atış eğit-, ateş eğitimini verdiğiniz zaman uçak savarlarınız bu seviyede efsane bir hale geliyor. Size gerçekten düşman uçakları, e, yaklaşması için biraz cesaretli olmaları gerekiyor. Onun dışında bu gemiye, bu sınıfa takabileceğiniz benim size önereceğim komutan yeteneklerinden iki tanesi Zor Ölüm ve şu. Geminin gizliliği düşük belki. Hani gizliliği düşük olduğu için şu yeteneği kullanabilmek için düşmanın on bir kilometrenin altında olması gerekiyor. Ama on bir kilometrenin altında bir düşmanı ada arkasından yakalarsanız eğer yaklaşık yüzde on daha yükleme süresi azalıyor. Yani on iki, on bir buçuk saniyeye falan düşüyor. Bir de adrenalin patlaması özelliğiyle eğer geminizin can puanı yarıya indiyse bu sefer sizin atış süreniz yedi sekiz saniyelere kadar düşüyor ve ada arkasından düşmanı inanılmaz güzel farmlayabilirsiniz. Ee, bunları tavsiye ediyorum. Mermileri zaten yeterince isabetli gittiği için ben şunu gereksiz gördüm arkadaşlar. Onun dışında burada komutan yeteneği olarak başka takabileceğiniz ne var? Şu belki hidroyu takabilirsiniz. Şu olabilir hidroyu kullanabilmek için. Ben bu şekilde önerdim sizlere. Ya da bunun yerine ye-, yetersiz geliyor diyerseniz, çünkü ileride Des Moines'e geçecek bu komutan. on seviye gemiye geçirecekseniz bu komutanı, e, şu komutan yeteneğinde kullanmanızı öneriyorum. Odaklanmış ateş eğitimi. Çünkü Des Moines'in uçak savarları bana eskisi kadar etkileyici gelmedi. O komutan yeteneğini kullanmanızda fayda var diye düşünüyorum. Ee, zırhlılara iki yüz üç milimlik toplar altı seviye, yedi seviye ve sekiz seviyedeki gemilere karşı inanılmaz etkili. Hatta şöyle söyleyeyim, dün köşk attığım, altı <laughs> köşk attığım kruvazör Alman Premium kruvazörü Saint Louis'ti. dokuzuncu seviyeydi. O gemiye, e, yedi kilometre mesafeden biraz yandan yakaladım. Tek atışta altı köşk attım. Neye uğradığını şaşırdı arkadaş. yirmi sekiz K canı gitti yani. Şimdi savaşımıza başlayalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, maçımız başladı. Şansımıza da beş ve altı seviye bir maça düştük. İnşallah sizi tatmin eden güzel bir maç çıkartabilirim. Gördüğünüz gibi karşı tarafta Nelson, New Mexico, Colorado. Bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Rakipteki bu gemilere. Şimdiki, e, tabii Rus kruvazörü kadar yukarıdan dağın arkasından sıkma açısı yok bu geminin. Düşman büyük ihtimalle şuralardan gelecek. Ben şu adaya, önümdeki şu adaya biraz burun vererek yanaşacağım. Gördüğünüz gibi geminin manevrası inanılmaz iyi. Yüksek hıza ulaştıktan sonra altı no-, e, altı nokta dokuz saniye, yaklaşık yedi saniyelik dümen kırma süresi. Bakın maksimuma geldi mi inanılmaz hızlı, e, gemi dönüyor. Düşmanın atışlarından bu şekilde rahatlıkla kaçabilirsiniz. Şimdi düşman aş-, şu karşı a-, bu taraftan ağırlıkla geldiği gözüküyor ve denizaltı da var şu an. Menzilinin biraz kısa olması dezavantaj bizim için. Evet, şurada birini yakaladık. Burada bir New Orleans daha var düşmandan. O da ada arkasına yanaşmaya çalışıyor şu anda. Evet, şurada Derfinger ve Nelson var. Biz şu adaya doğru biraz gidelim. New Orleans'a sıktık bakalım. Aa, vurabildik, çok güzel. Adaya çok yakındı ama yine de vurabildik. Şöyle biraz daha yaklaşalım. Şurada Miyoko var. Miyoko'yu kaçırdık. Nelson geliyor. Heh. Colorado burada. Colorado şu tarafa doğru gidiyor gerçi. Şöyle biraz daha yanaşalım adaya. De menzilimizin biraz kısa olmasının öyle bir sıkıntısını şu an yaşıyoruz. Orada çok fazla bir rakip yok arkadaşlar. Çok fazla bir rakip olmadığı için oradan bize ekmek çıkmaz. Hani size bir görsellik yaşatamam. Ondan dolayı biraz şu sağ taraftaki düşmanlara doğru yoğunlaşacağım şimdi. Evet, Nelson menzile girdi.
Şöyle hafif ada, ada arkasından, adadan çıkmadan, çünkü Nelson'ın topları da buraya bakıyor. Şu an Nelson'ı çok güzel yakaladık arkadaşlar. Ve yangın da çıkarmayı başardık. Arka toplarla şu an sıkamıyoruz. Sadece ön toplarla sıkma durumundayız şu an. Nelson'ı burada iyi yakaladık. İyi yakaladık. O da yangını hemen söndürmedi. Benim tespit olmamı bekliyordu. Toplarını diye baktı, bizden hayır yok. Toplarını diğer tarafa yükselt şey çevirdi. Bir kere daha yakabilirsek eğer Nelson'ı, oradan güzel bir farmlama gelebilir. Yakamadık ama toplar iki bin iki bin vuruyor gördüğünüz gibi. Şimdi buradan ilerleyelim. Buranın, eee, ekmek getirisi doldu şu anda. Şimdi kendimize yeni bir zula bulmamız lazım. Evet, burada Colorado bize şu an çok yakın. O yüzden sıkma, sıkmamamız gerekiyor. Yoksa bizi çok ağır hasar verebilir.
Enemy submarine spotted.
Evet, şu an sıktı Colorado. Sıktığı için onun uzun bir dolma süresi olduğundan dolayı biz o Colorado'yu şu an sıkabiliriz. Bir salvo daha sıkıp kaçacağız. Belki yakamadık ama üç bin iki yüz ağır hasar verdirdik. Şu an tam Derfflinger'ın önüne çıkıyoruz arkadaşlar ama Derfflinger'ın beşinci seviye bir zırhlı. Fakat o tutturdu mu bize ağır hasar verebilir bu da. Bazı arkadaşlar diyordu abi bu eğimi nasıl ayarlıyorsun diye. Arkadaşlar o oynadıkça, gemiye alıştıkça, mermi hızına alıştıkça, eee, o ayarı yapabiliyorsunuz. Evet, Colorado'dan bir ufak çizik yedik. Şimdi şu Derfflinger'ı yakın olduğundan dolayı bir yakmak istiyorum. Bir yakabilirsem o arkadaşı. Kite'layarak oynayacağım. Biraz fazla yakınım Derfflinger'a ama kite'layarak oynamaya çalışacağım. Evet, şu an yakabildik. Yangını söndürürse büyük ihtimalle acemi oyuncular ilk başta yangını söndürüyor. Evet, o da söndürdü gördüğünüz gibi. Aslında söndürmese daha iyi olurdu onun için. Çünkü şimdi bir daha yanarsa Aa, Harugumo'ya, Harugumo, Haguro, Haguro'ya sıkıyor. Bakalım Derfinger'ı buradan yakarak farmlamaya çalışacağım. Normalde bu gemi bu şekilde oynanmıyor arkadaşlar. Yani normalde bu gemiyle böyle kite'layarak oynamamanız gerekiyor. Kör kuruşuna kurban gidebilirsiniz. Fakat şu an güzel yakaladık biz onu. Evet, buradan dönüyoruz. Tekrar savaş alanına geri dönüyoruz buradan. Dönerken de arka toplarla ufak ufak yeniden sık, sıkmayı deneyeceğiz. Evet, ön toplarımız da dolduğu için artık <laughs> ön toplarla da ateş edeceğiz. Biraz daha fazla hasar vereceğiz arkadaşlar. Evet, on iki kilometrede Miyoko'yu gördük arkadaşlar. O son attığımız mermiler yakarsa güzel olurdu. Miyoko'ya şimdi size delici mermilerin güzelliğini göstereceğim. Çok güzel yakaladık Miyoko'yu. Miyoko dönüyor. Dönmeseydi çok güzel bir an yaşatabilirdim size. Miyoko da çok zorlayan bir gemi manevra açısından rakipleri. Bakalım delici mermilerle önden Miyoko'ya köşk atabilecek miyiz? Hiç vuramadık bile şu an. Biraz daha yanaşalım. Yandan görürsek. Sağımızda Colorado var. Bize sıkarsa yara verebilir. O yüzden biraz Miyoko'ya doğru dönelim. Miyoko'yu yandan yakalayamadık. Algeria geliyor. Şu Colorado'yu bir önce bitirirsek Algeria'ya karşı bizim işimiz daha da kolaylaşır. Evet, Algeria çıktı buradan. Algeria da bizim canımızı acıtabilecek bir, e, gemi. Gördüğünüz gibi Algeria'ya çok güzel bir köşk attık. Sadece arka toplarla. Şimdi ön toplar geliyor. İki köşk daha.
Nurdan! Hem oradan hem buradan.
Bir köşk daha. Algeria'yı sahneden alıyoruz arkadaşlar. Colorado'da öldüğüne göre biz burada Derfinger ve Miyoko'ya dönebiliriz. Burada güzel işler yaptığımızı düşünüyorum. Yanıcı mermiye geçtik.
Şu aradan gidip direkt uçak gemisini batırmayı çalışacağım arkadaşlar. Rakip bizim kepe giriyor. Bu oyunu kaybedersek kepten büyük ihtimalle kaybederiz. Evet, Sera uçak gemisini on üç kilometreden çok güzel yakaladık. Aha, burada da başka bir New Orleans var. Karşımıza fena çıktı. Üstün manevra yeteneği sayesinde kurtardık paçayı. Çıkmasaydı iyiydi be. Oo, Myoko. Myoko bize sürpriz yaptı arkadaşlar. Evet, bu aradan çıkarak Myoko ve New Orleans'a yan yakalandığımız için uçak gemisini on üç kilometreden görüp size köşk şov yapabilme hevesinden dolayı öldüm. Yani maç zaten gidiyordu. Zaten yenildik maçta ama, e, s-, bu New Orleans'la bence bir gemi aldık. dört tane köşk, se-, yaklaşık seksen K hasar. Bence size gemiyi tanıtmak açısından fena olmadı. Dediğim gibi bu gemiyle gezerek benim gibi oynamanızı çok tavsiye etmiyorum. Rakibi haritada sürekli hangi gemi nerede diye kontrol etmeniz gerekiyor. Çünkü görmediğiniz bir yerden bir anda, e, zırhlının birinden sağlam bir hasar yiyebilirsiniz. Beni burada, e, zorlayan zaten New Orleans oldu. E, sadece Myoko çıksaydı karşıma sıkıntı yok ama bir anda karşıma New Orleans ve Myoko ikisi bir yakın mesafeden çıkınca ve ben de adamlara yan yakalanınca uçak gemisine gideceğim diye bu bizim sonumuzu getirdi. Maç da zaten gidiyor bu arada ama geminin özelliklerini, oynama şeklini size anlattığım olay şu arkadaşlar. Bu New Orleans Amerikan ağacını kastığınız zaman tabi bu Des Moines'e gelince daha farklı pozisyonlar alabiliyorsunuz. Ama yedi sever New Orleans'ta genelde böyle adaların ucundan, şöyle adaların düşmanı güzel görecek yerde adaların ucundan geminizi çok göstermeden adaya şöyle bir beş yüz metre bir kilometre mesafede yanaşarak, e, düşmana sıkmanız gerekiyor. Ama menziliniz kısa olduğu için ben illa düşmana yara vereceğim diyorsanız böyle benim gibi biraz açığa çıkıp açıktan Dümen kırma süresinin güzelliğini kullanarak, e, düşmana kite'layarak da oynayabilirsiniz. Dediğim gibi hani, e, seksen K hasar bence bu seviyede maç için kötü bir hasar değil. Ha, beş seviye maça düştük. Daha iyisini yapabilir miydik? Yapabilirdik. yüz K'yı çok rahat geçebilirdik. Ama aniden iki gemi karşımıza çıkınca planlarımız bozuldu. Eğer merak ettiğiniz bir soru olursa videonun altına yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Ee, şimdi zaten takımda ne iş yaptığımızı, kaçıncı olduğumuzu göreceğiz. Videoya like atmanız benim için çok önemli arkadaşlar. Lütfen videoya like atarsanız çok sevinirim. Ee, gördüğünüz gibi takımda on iki kişi arasından ikinci olmuşuz. Bence fena oynamamışız. Bu arada karşının <laughs> şaka gibi karşının birinci olan Farragut'u da, e, Ohboy klanından gelmiş. Bu da bizim, e, şanssızlığımız olsun artık. Ne diyeyim yani, normal. Adam iki tane gemi batırmış ama eminim büyük yara vermiştir bizim takıma. Gemilerinize kamuflaj takmayı unutmayın arkadaşlar. Yani şuradan dış cepheye giriyorsunuz. Buradan kamuflaja tıklıyorsunuz. Şu yirmi iki bin beş yüz krediyi vermekten çekinmeyin arkadaşlar. Çünkü zaten maçı kazandığınızda bunu fazlasıyla alıyorsunuz. Bu yirmi iki bin beş yüz krediyi vermekten çekinmeyin. Gördüğünüz gibi tespit mesafenizi yüzde üç daha düşürüyor geminin. Ayrıca size sıkılan mermilerin dağılımını arttırıyor. Yani daha düşük isabet almanızı sağlıyor. New Orleans kruvazör gemilerinde mutlaka kamuflajlı girin arkadaşlar. Çünkü kamuflaj kruvazörlerde, e, mermi, düşmanın size ateşlediği mermilerin dağılması için çok önemli. Dediğim gibi arkadaşlar, videoya like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Benim için çok önemli. Bundan sonra videolar daha sık bir şekilde gelmeye devam edecek. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Ee, Twitch yayınlarıma da eğer Twitch kullanıyorsanız, Amazon Prime'a üyeseniz ki üye olmanızı çok tavsiye ediyorum. İki gofret parası bugün Amazon'un aylık üyeliği. Ee, ve bir sürü imkanlar sunuyor size. LoL oynarken, e, bedava oyunlar veriyor bir dünya. Hatta şu an, e, V R C Rally sekiz gibi diğer birkaç pahalı oyunları bile şu an bedavaya veriyor. Amazon'a üye olmanızı şu açıdan tavsiye ediyorum. Aylık on iki on üç lira bir ücreti var. Yani artık iki gofret parası yani. Ee, maalesef o, o açıdan Amazon te-, bizim Türk halkının yanında durduğu için, Türk gençliğinin yanında durduğu için tebrik ediyorum. Twitch Prime'a ücretsiz, e, abone oluyorsunuz. Amazon'dan yapacağınız alışverişlerde Prime üyesi olduğunuz için kargolar ücretsiz oluyor.
Onun dışında size ne söyleyeyim başka? Ee, Twitch yayınlarında yayıncılara her ay bir tane yayıncıya e, ücretsiz bir şekilde Prime üyesi olduğunuz için e, üyeliğinizi hediye etme hakkınız var. O yayıncıya ufak bir destekte bulunuyorsunuz. Yani on beş yirmi sent kadar e, her ay bir yayıncıya destekte bulunuyorsunuz ve bu para sizin cebinizden çıkmıyor. Yani her ay öyle bir hakkınız var Amazon'da. Onun dışında Amazon Prime Video, Netflix gibi videoları, sinema filmleri, dizileri var Amazon'un kendine özel. Bunları izleyebiliyorsunuz. Bence gerçekten ayda on, on iki on üç liralık bir ücret bedava. Kesinlikle herkese Twitch'e ve Amazon Prime'a üye olmalısını tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki oyun videosunda görüşmek üzere. Twitch yayınlarımıza da katılırsanız beni çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın.